Böyle giderse fazla yaşayamazsın. Ne zaman görsem kan içindesin.
Ne yapıyorsun sen? Şimdi de beni mi takip ediyorsun?
Seni niye takip edeyim? Benim için bir anlamın mı var? Zeynep'e gidiyordum.
İyi madem. Git. Beni niye durdurdun? Yeter. Bu kadar kafi. Git artık sen.
Dikkat et Ali Teğmen. Her an biri seni ele verebilir.
Ne istiyorsun sen?
Bu şehirde ne aradığını bilmek istiyorum.
Bilmesi gereken biliyor zaten.
Ben de bilmek istiyorum. Aksi takdirde bu şehirden çıkamazsın.
Sen beni tehdit edecek yaşta mısın?
Bütün sırlarını açığa verebilecek yaştayım.
Sırlarımı bilseydin baba katili olurdum.
Bilmek istiyorum. Her şeye razıyım. Benimle mülakat yap.
Olur yaparım.
Ne vakit? Nerede?
Ben bulurum seni.